Bir, oyun. Ana duruyormuş. Levent abi burada resim. <laughs> Pardon bravo. Hadi kesin.
Burada da aileyi bir arada tutmaya çalışan, e, bütün hayatını böyle böyle bir şeye e, hazırlamış, başka hiçbir şey bilmeyen bir kadın. Yani aile bir arada olsun, dağılma olmasın filan, bir taraftan işler yürüsün. E, öyle bir kadın yani, öyle bir anne.
Annem yaptı.
Kendi öz kızıma tuzak kurmadım de bana. Allah aşkına bana tuzak kurmadım de.
Belki bunun e, dışarıda karşılığı çoktur yani bu tarz annelerin, yani arkadaki o <laughs> silahlı işlerin dışında e, normalde de e, kadınların böyle sanki göreviymiş gibi aileyi ayakta tutan insan.
Oyun.
Ben de
Sen de kesin anneni merak etmişsindir.
Üç, iki, bir, oyun.
ben de.
Sen de kesin anneni. Ay! Aile e, esasında o arkadaki yani o şey yapılanmanın dışında burada asıl anlatılan aile olunmuş mu olunmamış mı? Çünkü her bölümde en az iki yemek sofrası var ve o yemek sofralarında o yemekler bir türlü e, ağız tadıyla yenememiştir. Yenilmedi yani. Ve e, en sonunda herhalde finale doğru iyi bir aile olduğumuz, aslında ailenin bu olduğunu gösterilecek bir bölüm olacak. E, otuzuncu bölüm.
Evet, hemen siz tamam dediğim kamera alalım. Gökhan abi kaseyi birazcık daha ister misin?
Aile benim için e, öncelikle çok müthiş oyuncuların bir arada bir araya geldiği harika bir e, iş oldu. E, çok yetenekli insanlarla çalışmış bulundum. E, bu da bulunmaz bir nimet. E, özellikle ana akım için yapılan e, televizyon dizilerinde. E, tekrar böyle muhteşem bir işin sonuna geldik. İnşallah onlarla tekrar başka projelerde çalışmak dileğiyle diyorum. Ee, biz de kocaman bir aile olduk.
İki, bir, oyun.
Bak şimdi bir dakika.
Yani senin ölüm riskin var ve sen doğurmaya karar verdin, öyle mi? Anlamadım ben bunu ya.
Evet anneciğim, doğru. Doğurmak istiyorum.
Ablacığım eniştem ne diyor bu duruma?
Ne diyecek? Seven biri ne derse onu diyor.
Evet diyecek. Evet diyecek. Teşekkür ederim anne ya. Hakikaten. Yani yine nasıl güzel bir destek oldu.
Zorlandığım sahneler oldu. Çünkü Neşe karakteri biraz ilginç bir karakterdi. Ee, yani kendi içindeki rahatsızlıkları nedeniyle sahneler içinde normal insanların vereceği tepkilerin dışında tepkiler vermesi gerekiyordu. Oralarda birazcık tabii e, ekstra yönetmenimizle birlikte ekstra bir performans göstermek durumunda kaldık.
Ya ben mutlu olmaya çalışıyorum, mutlu, mutlu. İçeride gördüğün çantalar, ayakkabılar var ya, onlar beni mutlu ediyor. En azından deniyorum.
Çok güldüğümüz sahne kocama kafa attığım sahneydi. Eski kocama <laughs> Ergun'a e, kafa attığım bir sahneydi. Çünkü Devin, büyük kızım, küçük kızım, onların hepsi kafa atmıştı. Üstüne bir de ben eski kocayı atıyordum. Orası çok komikti.
Ya bırak tamam, Allah Allah.
Ne var ya? Bakayım dedim, beni ne kadar çok seviyorsun.
Ya. Delirteceksin beni ya. Bırak artık yeter be. Tamam diyorum kardeşim, bırak.
Senaryo ilk bana geldiğinde ilk dört bölüm geldi. Dört bölüm bir anda geldi. Dört bölümü e, hemen okudum. Hemen. Yani başladığım gibi bitirdim ve şöyle bitirdim. Nasıl devam edecek şimdi bu dizi diye. <laughs> Alo.
Hayırlı günler kızım. Ben Nedret.
Aa, merhaba Nedret Hanım, nasılsınız?
Çok şükür. Müsaitliğin var mı bugün? Bir konuşsaydık seninle.
Eko ve Yağmur. Eko ve Yağmur. Ee, çok daha dramatik yönü böyle çok kuvvetli ve sanırım iki tarafın da kendini bulması da çok yardımcı bir ilişkiydi o. Yağmur'un özellikle böyle bir yardıma çok ihtiyacı vardı.
Sen benim için o kadar değerlisin ki. Sen ne yaparsan yap. Ne olursa olsun ben senin yanında olurum.
Şu kesinlikle unutulmaz bir sahneydi. En ayaz günde, kışın böyle ellerimizi titreten, yüzümüzde kırmızı kılcal damar lekelerine sebep olan inanılmaz soğuk bir günde üstümde saten bir elbiseyle Ataşehir'de yalın ayak beş altı kere <laughs> koştuğum o gece üç buçuk falandı sanırım. O günü hiç unutmuyorum. Bir kere Bedri ile Bedri'nin doğal ortamında tanıştık. Adana'da. <laughs> Çok tatlı bir aşk hikayesi Bedri ile Yağmur. Çok çok güzel. Çok e, kıpır kıpır.
Böyle senaryo geldikçe ah acaba bunlara ne olacak? <laughs> Acaba Bedri ne diyecek, Yağmur ne yapacak diye okuduğum e, favori bir çifttir benim için de.
Benim ilk başlarda e, şey sahnelerimi e, unutamıyorum ilk sezona dair. E, daha ilk set günümde gelmiştim. Hemen e, bir Ceylan'a e, şey videosu çekecektik. Instagram gibi bir video çekecektik. Hemen havuzuma atlamıştım e, kışın, Ocak ayıydı. Sonra Ceylan'ın havuz partisinde orada da atladım. Ee, Ceylan'a dair mesela bunları gerçekten unutamıyorum. Yani bu deneyimi nerede yaşayabilirim ki? Yani niye atlayayım ben kışın ortasında soğuk bir havuza?